Şimdi askerden geldim. Muayenehaneyi açtık tekrar. Hasta tek tük geliyor. Çok boş oturduğum zaman var. Bir tane hasta geldi. Hasta geldi. Fiyatta anlaştık ama anlaştığımız fiyatı kadın dedi ki bana dedi taksit yapacağım. 10 ay mı 12 ayda mı ne ödeyeceğim ben sana? Elden taksit taksit ödeyeceğim. Düşündüm böyle. Dedim ki ya boş boş oturana kadar yapayım kadının dişini. Her ay taksit geldikçe 3-5 kuruş damlamış olur hiç olmaz. Tamam dedim. Yaptım. Alt üst full porselen yaptık böyle. Teknisyenime de dedim ki ben dedim askerden yeni geldim. Bak muayenehanede boş oturmak yerine iş yapayım. Taksit taksit gelsin. Ne yapayım diye dedim taksitle anlaştım bu hastaya. Ben de dedim sana teknisyenlik ücretini taksit taksit ödeyeceğim dedim. Ona göre dedim. Teknisyenim dedi ki tamam hocam dedi. Sen dedi hastaya yardımcı olmuşsun. Biz de dedi sana yardımcı olalım. Sen de bize dedi o hastanın ücretini taksit taksit öde. Hasta meğerse mahallenin muhtarı gibi bir kadınmış. Böyle etrafı çok geniş, çok tanınan, her böyle bulunduğu ortamda dominant bir kadın ya. Otorite bir kadın. Bu bana tuttuğunu getiriyor, tuttuğunu getiriyor. Bir sürü hasta getirdi bana. Ama gelen hastaların hepsi diyor ki sen diyor falanca hanıma taksit yapmışsın. <laughs> Ya yaptım da o askerden geldi, piyango ona vurdu. Yani şansına geldi. Bir de taksit istedi. Ben ona taksit yaptım. Ben normalde taksitli çalışmıyoruz. Artık o kadının hatırına, o kadın getirip de hocam buna yardımcı ol falan dedikleri de oluyordu. Onlara böyle 3 taksit, 5 taksit onlara da taksitli yapıyorduk ama onun haricinde hastaları zor ikna ediyorduk. Hasta eninde sonunda gene yaptırıyor getirdiği hastalar. Çünkü hem kadına yaptığımız dişi beğenmişler, hem kadın çok memnun, anlatıyor, övüyor bizi falan. O kadın vesilesiyle elhamdülillah bayağı bir askerden geldikten sonra Allah da onu vesile etti. Böyle bir hızlı bir şekilde kliniğimiz canlandı, muayenehanemiz canlandı da. Ama gelen falanca taksit yapmışsın diyor. Dedim ki ya o ona özeldi. Piyango ona vurdu. Gene böyle bir memleketteyken bayram tatiline gitmiştik. Muayenehaneyi kapattık gittik. Çoluğu çocuğu topladık, memlekete gittik. Rahmetli babam da daha hayattaydı. Bayram iznindeyken annem dedi ki oğlum dedi nasıl olsa muayenehane senin. İş yeri senin. Acil gitmen gerekmiyor. Birkaç gün daha kal dedi. Birkaç gün tatilini uzat dedi. Anne dedim ya gideyim dedim. Yolcu yolunda gerek. İşimizin başına dönelim. O zaman araba falan da yok. Otobüste geri döndük. Otogarda indik. Otogardan serviste, merviste, taksiyle neyse evimize ulaştık. Evle muayenehanede yan yana o zaman. Evle muayenehanede yan yana. Kapılar aynı katta. Bir kapıdan eve giriyoruz, bir kapıdan muayenehaneye giriyoruz. Asansörden indik. Merdivende bir adamla bir kadın oturuyor. Baktım. Dediler ki doktor sen misin dediler. Benim dedim. Kadın böyle yanan. Hocam dedi 1,5 saattir biz burada oturuyoruz dedi. Tamam hemen bakalım. Dişim çok ağrıyor. Bakalım. Kadına baktık. Diş tedavilerini falan yaptık. Konyalıydı. O kadın da şu anda hükümetteki partinin kadın kollarındaymış. O da bana bir hasta getirdi. Yani o gün memleketten tatili bir gün uzatsak, işte kader, nasip, rızık böyle bir şey. Memleketten tatili bir gün uzatsak, hasta bekleyecek bekleyecek.
Ben gelmeyince gidecekti. Bize vesile olacağı o hastalarda belki vesile olmayacaktı bu sebeple. Biz gidelim, işimizin başında olalım, işimizin gücümüzün başına dönelim. Tamam geldik, bayramımızı yaptık deyip döndük. Döndüğümüz günün saatinde bu hastalar da böyle rızık Allah'tan, Allah sana rızkı gönderecek. Bunlar da vesile yapıyor böyle işte.